Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Silsile-i Saadatımızın on birinci halakası olan Arif-i Rivgeri Hazretleri, Muhammed Arif-i Rivgeri Hazretleri, Abdülhalik oldu Arif-i Mahmuda Pir diye Silsile-i Saadat'ta geçiyor. Abdülhalik Gucduvani Hazretleri'nin halifesi. Rivger köyünde doğmuş. Ee, o da aynı şekilde Hızır Aleyhisselam'ın manevi terbiyesinde yetişmiş birisidir ve Hızır Aleyhisselam da onu Abdülhalik Gucduvani Hazretlerine gönderiyor ve onda kısa süresinde irşadını tamamlayarak burada ne yapıyor? İrşad faaliyetini yapıyor. İlk Abdülhalik Gucduvani Hazretleri ile tanışmasında Hace Arif'e şu nasihati bulunmuş. Evladım, hak yolcusu vaktinin değerini gayet iyi bilmelidir. Üzerinden vakitler birer birer geçip giderken kendisinin de ne halde olduğunu sık sık muhasebe etmelidir. Şayet geçen her an içinde kalben uyanık ve huzurlu olduysa buna şükür gerektiren bir hal olarak bilmeli ve şükrünü eda etmelidir. Eğer bir anı da gafletle geçmiş ise hemen onu telafi etmeli, yoluna gitmeli, telafi etme yoluna gitmeli ve Cenab-ı Hak'tan af dilemelidir. Yine Gücdüvan Hazretlerine hizmet ettikten sonra ee, üstadının yoluna büyük bir titizlik ve önem göstermiş. Hayatının son günlerine doğru zaman onu gerektirdiği için cehri açık zikir taliminde bulundu ve buna izin verdi. Bunun sebebi de Moğol istilaları olduktan sonra e, her tarafı Moğollar yıkınca, insanlar da İslamiyet'ten, Kur'an'dan uzaklaşınca, kitaplar da yakılınca zaten onun hakkında fazla bilgi ve malumat yok. Ondan sonra bu insanları tekrar toparlamak için son demlerinde cehri zikre e, izin vermiş ve cehli e, halkı tekrar toplamak için, uzak kalan, zikirden kopan halkı tekrar zikre rağbet ettirmek için ne yapmış? Cehri zikri telkin buyurmuş. Hacı Hazretleri ilim, irfan, zühd, takva, riyazet ehli, ibadet ve sünnet-i seniyye tam bağlılığıyla tanınıyordu ki, bilhassa sünnet-i seniyye tabi olmaktaki hassasiyeti sebebiyle yüksek derecelere nail oldu. Yani bu kadar büyük derecelere nail olmasının sebebi sünnet-i seniyye olan ittiba ve mutabaat. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesini çok iyi bilen, onun talimi ve yaşanması için büyük gayret sarf eden Arif-i Rivkeri Hazretleri şöyle söylüyor sünnetin önemi hakkında. Cenab-ı Hak hepimizi dünya ve ahiretin efendisi, bütün insanların her bakımdan en üstün ve en faziletlisi olan Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olma saadetiyle şereflendirsin. Büyük bir şereftir ona tabi olmak. Çünkü Cenab-ı Hak ona tabi olunmasını sever. Onun ona uymasını küçücük bir zerre, yani ona uymanın küçücük bir zerresi dahi, kime? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmanın küçücük bir zerresi dahi Bütün dünya lezzetlerinden ve ahiret nimetlerinden üstündür. İşte sünnet-i seniyenin şeyi. Hakikat, hakiki fazilet, yani faziletin üstünlüğün hakikati onun sünnet-i seniyesine tabi olmaktır. Çünkü her şeyin üstündedir, fevkindedir. O yüzden İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatta diyor ki, bir kimsenin diyor Allah için bir sünneti ihya etmesi, diyelim ki öğle namazından sonra sağ tarafına uzanıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kaylule yaptı diye uzanıp sağ tarafında bir kaylule yapması, uzanması, uyuması, iki dakika, üç dakika Resulullah uzandı diye uzanması, binlerce rekat nafile namazdan, binlerce e, gün oruç tutmaktan daha eftaldir. Çünkü niye? Orada sünnetin ihyası vardır. O yüzden diyor ki uymanın diyor ona, peygambere tabi olmanın küçücük zerresi dahi bütün dünya nimetlerinin üstündedir, ahiret nimetlerinin üstündedir. Yani dünya ve ahiret sermayesinin en şeyi o Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi olma. İşte Nakşi silsilesinin, Nakşibendi tarikatının diğer tarikatlarının fevkinde ve üstünde olmasının tek bir sebebi sünnet-i seniyeye olan ittiba ve mutabaat. O yüzden diyor ya, o dem o kadar mutabaat etti ki Allahü Teala ona yüksek makamlar, yüksek perdeler açtı. Bunun neticesine tabi olmak. Yine Hacı Hazretleri şöyle buyurmuş. Şakiki Belhi Hazretlerinden nakille Şakiki Belhi Hazretleri'nin Emine isminde takva ehli saliha bir kızı vardı. Bir gün babasına, babacığım beni Emine diye çağırma, zira asıl emin olan kişi Allah'ın gazabından kurtulandır. Allah Allah. Ben ise kendimi emin hissetmiyorum. Bilakis dört tehlike içinde olduğumu düşünüyorum. Birincisi ölümdür ki onu herkes tadacak. İkincisi, yani ölüm var, nasıl emin olayım ben? İkincisi korku, günah korkusudur ki Cenab-ı Hak herkese yaptıklarının karşılığı tas tamam verilecektir buyuruyor. Üçüncüsü de düşmandır. Cenab-ı Hak muhakkak ki şeytan sizin için apaçık bir düşmandır diyor. Dördüncüsü de akıbetimin ne olacağı korkusudur. Gücümün yettiğince ameli salihlerde bulunuyorum ama bilmiyorum ki hayatımın hangi yönde bitecek, akıbetim ne olacak? Babacığım, siz dahi ahir ve akıbetinizin ne olacağını bilemezsiniz. Emine Hatun bu sözlerin ardından ruhunu ne yaptı? Rabbine teslim etti. Yine hikmetli sözlerinden bir tanesi şöyle: bazen sükût konuşmaktan daha tesirlidir. Bazen sükût, sükût etmek, susmak konuşmaktan daha tesirlidir. O yüzden ehlullah ne yapar? Bazen susarak ne yapar? Terbiye ederler. Mesela Şeyh Şaban Veli, e, Şeyh Şaban Kavafoğlu Hazretleri, Efendi Hazretleri'nin Kayseri'deki şey e, hocası Şaban Efendi, Esed Erbil Hazretleri'nin hulefasından.
Efendi Hazretleri anlatırdı. Kayseri'de bulunduğumuz zaman hizmetinde saatlerce oturduk diyor karşı karşıya diyor. Hiçbir şey konuşmazdık diyor. Belki iki saat, üç saat karşılıklı bir şekilde oturur, hiçbir şey konuşmazdık diyor. Sorulduğunda efendim diyor, hiç mi ne anlaşıyordunuz, ne anlatıyordunuz, ne konuşuyordunuz? Evladım diyor, minel kalbi ilel kalbi sebile. Kalpten kalbe giden bir yol vardır diyor. Yani gönülden konuşuluyor. O yüzden diyor ki bazen sükût etmek konuşmaktan daha tesirlidir. Sami Efendi Hazretleri bile, onun da düsturuydu. Bir sohbete başlamadan önce bazen susardı. Sadece susar, susar, dakikalarca susar, susar. En sonunda El Fatiha der, sohbeti tamamlar, kalkardı. Büyüklerin adetidir. Ama o meclise katılan herkes o susmadan, konuşmadan bilakis o susmayla öyle bir şekilde Allah'ın veli kulları onları irşad ederlerdi ki, yine o söze geliyoruz. O Mevlasını bulmuş alemin eyler mürşit, yazmak istediğini seni yazar gönlüne kalemin eyler mürşit, kafidir bir nazarı kelamın eyler mürşit. Kelama dahi gerek yok. Niye? Zaten sükutuyla, haliyle manevi bir vazifede olduğu için manevi haliyle insanlara vaaz ve tesir altında bırakır. O yüzden Arif-i Rivgeri Hazretleri diyor ki bazen sükut konuşmaktan daha tesirli olur. Ve şöyle buyurmuş. Boynuna ağır yük, yük yüklenmiş bir kuş düşün diyor. Bir kuşun boynuna bir yük yükleseniz, bir taş bağlasanız bu kuş hiç uçabilir mi diyor. Bunun gibi de salik de, Allah yolcusunun yolu da dünyaya bağlılık çoksa, dünyaya rağbeti çoksa o da Allah'a doğru kanat açamaz ve talep vadisine adım atamaz diyor. Çünkü her dünyalık olan şey boynunda bir ağırlık yapar, ibadete yönelemez, sohbete yönelemez, Kur'an'a yönelemez. Niye? Çünkü çok meşguliyeti, çok şeyliği vardır. Rabbim hakka hak bilip hakka ittiba etmeyi nasip eylesin. Yine buyurmuşlar ki marifetin semeresi Allah'ı tam olarak yönelmektir. Rabbim bize kendisine yönelenlerden eylesin. Ebrar kulların arasına ilhak eylesin. Mukarreb kulların arasından bizleri adlesin. Rabbim Arif-i Rivgeri Hazretleri'nin şefaatine nail eylesin. Bütün ihvanımızı, muhibbanımızı, dervişan kardeşlerimize iki cihan saadet nasip eylesin. Allah-u Teala Üstadımız Hikmet Efendi Hazretleri ile beraber gelip ziyaret edip dönmüş gibi bizlere nasibi müyesser eylesin. Allah-u Teala onların nefeslerini üzerimizden eksik eylemesin. Rabbim gönüllerde ne hayır murat istek varsa İstanbul'dan, diğer illerden, diğer kardeşlerimiz dinliyorlar, izliyorlar. Onların da gönüllerinde ne hayır murat istek varsa Mevla Teala'nın gönüller sultanı olan bu zatların hürmetine Rabbim isteklerimizi nail eylesin. Umduklarımıza nail eylesin. Korktuklarımızdan emin eylesin. Son nefeslerimizi, son anlarımızı da bu zatlarla beraber eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.